1881 televizyondan merhaba sevgili seyirciler. Ben çok heyecanlıyım çünkü Tayfun Duygulu karşımda şu anda. Bu heyecan bir başka sebebi de kendisi belki bilmiyor ama 900 saniye vardı bir zamanlar hafta sonu programında efendim. Kendisi orada canlı yayınlara katılırdı. Ben o zamanlar bir reji asistanıydım TRT'de. Ve şimdi o yüzden onu canlı yayınımda üstelik 1881 televizyonda ağırlamak benim için çok kıymetli.
Harika.
Merhaba Tayfun Duygulu, nasılsınız?
Harika. İyiyim, çok teşekkür ediyorum. Selamlar ve sevgiler. Ne kadar güzel. Eskiden dem vurdunuz.
Evet, çünkü Tayfun Duygulu, ben sizi zaten şurada altyazı da yazarken hani bunu çok kişiye söylen yazılamaz. Hani sanatçı diye yazdım. Çünkü neden?
Evet,
Tayfun Duygulu demek hani birçok enstrümanı çalan kişi demek. Bu müzik yaşamınızla başlayalım yani diye düşünüyorum.
evet.
Ne dersiniz? Tayfun Duygulu'nun müzik yaşamı ne zaman, ne şekilde başladı? Ne dersiniz?
Şimdi aslında babam müzisyen ve dedem müzisyen olduğu için müziğin içine doğdum ben. Bunu birçok sefer söyledim. Tabii dedem Türk sanat musiki en büyük üstadlarından bir tanesi. İlk beş içerisinde belki ilk Türk beşlerinden. Yaklaşık iki küsür tane beste yapmış ve radyo repertuarında repertuar müdürünün söylediğine göre 890'dan bir eksik galiba eseri var. Ve TRT'de hala çalıyor. O diliminde herhalde 150 kadar eseri hani bugün hit dediğimiz yani çok popüler veya en sevilen dediğimiz kategoriye girmiş. Dolayısıyla dededen tabii baba da aynı şekilde konservatuvarda ben viola eğitimi alırken keman eğitimi almış. Sonra saksafonist ve flüt çalarak işte yurt dışından Türkiye'ye döndüler. Ben de tabii 9 babadan saksafon öğrenmeye başladım. Bunun akabinde yine keza piyanoda işte notaların yerlerini öğretti bana. 10 yaşındayken notalarını yazardım. Babam orkestra şefi, kendi orkestrasıyla döndü Avrupa'dan. Erol Duygulu Orkestrası, TRT'nin ilk canlı yayın orkestrası bu arada. Canlı yayını ilk geçtiklerinde. O günün en popüler orkestralarından bir tanesi olduğu için. Ben de 11 yaşında işte imtihanına girdiğim konservatuvara girdim 12 yaşımda doğal olarak. 11 sene okuyarak mezun oldum. Bir sene fazladan okudum. Ben Yeni Türkü grubuna girdiğimde üniversite ikinci sınıftaydım. Dolayısıyla son sene beni bıraktılar. Sen anlaşıldığı kadarıyla klasik müzik yapmayacaksın. Seni bırakmak zorundayız dediler. Ben de peki dedim. Yani iyi çaldım ama yine de Bir sene daha okudum. Klarnet okudum sadece. Klarnet bölümü mezunuyum ama 3 sene viola çaldım. Ben viola kemanın biraz daha büyük, aynı şekilde çalınıyor. Tabii bunun yanında 6 sene piyano eğitimi normaldir. Solfej eğitimiyle birlikte. Ritmik jimnastik dersimiz vardı. Vücudu kullanmakla alakalı. Ben de bunu tiyatro geçmişime işte ahenkli müzikle birlikte müzikalde yer alarak 6,5 yıl Deli Dolu müzikalinde müziklerini Cemal Reşit Rey'in, tekstlerini de Nazım Hikmet'in yaptığı, yazdığı rivayet edilen bir oyundur bu. Yaklaşık 30-35 sene, hatta belki 40 sene sonra sahneye konuldu. Altan Günbay sahneye koymuştu. Ayten Alpman diyorum. Bora Gencer ve çok değerli birçok sanatçıyla birlikte, opera sanatçısı ve keza tiyatro sanatçısı yer aldığımız güzel bir tiyatro oyunuydu. Ben daha önce de Figaro'nun düğününde ilk tecrübemi yapmıştım. Harbiye Devlet Tiyatroları'nda sahne alarak. Yani geçmişe dönerseniz müzik benim hayatımda hep var oldu, hep var olacak diye düşünüyorum.
Evet, şimdi siz İstanbul doğumlusunuz bildiğim kadarıyla. Ama şimdi Çeşme'de yaşıyorsunuz ve bir İzmirli oldunuz.
Evet, evet,
Hani İstanbul'dan gelip İzmir'e yerleşen sanatçılarımızdansınız. Nasıl bu süreç?
evet.
Oradan da bahsedelim mi? Hani bu Çeşme süreci nasıl başladı?
Tabii.
Biz Salih Güney'le de röportaj yaptık. Yani Salih Güney de İzmirlilerden daha İzmirli ve çok güzel bir röportaj oldu. Siz Çeşme için, İzmir için neler söylersiniz?
Şimdi şöyle, benim kütüğüm Karşıyaka. İlk TRT fuarın içerisinde kuruluyor. TRT'nin radyosu, radyo olarak, televizyon yok o zaman. Ve dedem emisyon üstadı, yani çalan müzisyen olarak, üstadlardan olarak orada çalışıyor, koro yönetiyor. Sonra Harbiye Radyosu kurulduğunda dedem İstanbul'a geçiyor. Babaannemle tanışıyor. Ona da Hamiyet Yüceses'e benzediği için Küçük Hamiyet derlermiş. Çok benzermiş. Tabii İstanbul'da oluyorum ama dedem ilk geldiği yerden kütüğüm olduğu için ben kütüğüm İzmir Karşıyaka, Alaybey Mahallesi'dir bizim. O zaman tabii Alsancak tarafı değil de Karşıyaka'nın olduğu tarafta bahçeli evler çok fazlaymış. Alaybey Mahallesi ve civarı. Bahçeli evlerin olduğu taraf. O yüzden belki bu hani 35-35,5 hikayesi oradan mı bilemiyorum neden olduğunu. Daha çok sanıyorum dışarıdan gelenlerin çok olduğu bir yer olduğunu rivayet edilerek duyduğumu hatırlıyorum. Kütüğüm Karşıyaka olduğu için zaten İzmir'i çok seviyorum. O ayrı. İstanbul'da büyümüş birisi olarak tabii birçok konsere geldim İzmir'de. Her geldiğimde çok güzel ağırlandım ve İzmir'in kalem olduğunu düşünüyorum hep. Yani kendi kale kabul ettiğim şehirlerden biri olduğu için özellikle seviyorum. İzmir halkını seviyorum. Kendime çok yakın buluyorum. Çok hoş sohbet, konuşkan, güler yüzlü, eğlenceli ve rahat insanlar diye düşünüyorum. Hatta çok değerli bir gazetenin dünya çapında gezginim tur operatörlüğü gibi böyle yazılar yazan bir yanında söylediği gibi ilk ve tek belki de Avrupa şehri. Bunu net söyleyebiliriz. Tabii doğallığı ve tarihi geçmişiyle de özel bir yer. Halkının geçmişiyle de örtüşmüş bir yer. Ve keza gerçek anlamda kültürün yaşanabileceği güzel bir tanesi, özellikle de bir de ayrıca Bodrum gibi Çeşme'miz de çok meşhurken şimdi Alaçatı için eklendi. Ve dünyaya açılmış olan rüzgar durumumuz var biliyorsunuz. Bu da ayrıca sporla alakalı güzel bir bölge. Bir araya getirdiğinizde o nüvedeki kültür çok gerçekten yaşanılası bir yer arz ediyor. Hem anlamında kafasının olduğunu düşündüğüm insan topluluklarıyla haşır neşir olabileceğim güzel bir mevkideyim. Eşimin de tabii bu konuda yardımıyla diyeyim. O da Çeşme'de biz tanıştık. Çeşme'de ikamet ediyordu. Ben de ikamet etmek isterken bu şekilde gelişti ve denk geldi. Çeşme'de yaşıyoruz. Ama tabii yani yaşıyoruz derken çoğu zaman Çeşme'ye 3 ay içerisinde 4 defa uğrayabiliyoruz. İşlerimden ve ailelerden dolayı. Bir taraf İzmir'de, bir taraf Giresun'da. Aynı şekilde Giresunluların da eniştesi olarak kabul edildim. Onlara da buradan sevgilerimi yollamak istiyorum. Zaten İstanbul'da olmanın verdiği başka bir avantajım var. Yani çok kalabalık bir şehirden, çok kalabalıkların olduğu bir toplumdan geliyorum. Dolayısıyla o karmaşaya, o karışıklığa alışkınım. İzmir'de de bunun keyfini sürüyorum. Yani sakinliğin keyfini sürüyorum.
Evet, bir de bugünkü İzmir Yıldız Ödülleri verilecek. Ondan da söz edelim mi? Ahmet Aydın Saygun Kültür Merkezi'nde.
Evet.
Elvedasız şarkılar.
Şimdi Elvedasız Şarkılar burada yapmıştık bir konser. Bu üçüncüsü sanıyorum. Bora Gencer'in iştirakiyle Bodrum'da yer aldık. Şimdi bu taraftayız. Daha sonra başka yerlerde de olacağız muhtemelen. Çok keyifli elveda şarkılar, kaybettiğimiz değerlerimizi andığımız bir gün. Her sanatçı kendi seçmiş olduğu bir parçayı, sanatçının parçasını seslendiriyor. Bugün benim seslendireceğim parça sevgili Kerim Tekin'den Nur içinde yatsın. Kar Beyaz Ölüm, kendi bestemi okuyacağım, yorumlayacağım tekrar. Benim gibi çok değerli insanlarla birlikte bugünkü sunuşumuzu sevgili Salih Güney, yani komşum, Çeşme komşum ve sevgili eski partnerim Çiğdem Tunç yapacaklar. Toprak Sergen olacak normalde ama rahatsızlığı dolayısıyla gelemedi. İşte çok değerli müzisyenlerle birlikte sevenlerimizi de orada ağırlayacağız.
Çok heyecan verici gerçekten. Hani bu anlamda çok heyecan verici. Peki böyle müzik çalışmaları nasıl gidiyor? Yani konserler veriyorsunuz. Ama hani böyle müzik, besteler hani anlamındaki Kar Beyazdır Ölüm hani öyle bir şarkı ki hiç böyle belleklerden asla silinmedi.
Vallahi
Hep böyle yüreklerde yaşadı. Vakit bulabiliyor musunuz beste yapmaya?
doğru söylüyorsun. Şöyle söyleyeyim, benim şimdi ben MSG, mesela biliyorsun iki tane normalde birleştiler ama bir tane olması gerekiyor. Ben MESAM'a bağlıyım. MESAM'da yaklaşık 100 küsür tane bestem var. Kendi sözünü bestesini yaptığım. Benim de yaklaşık 3 tane albümün dışında dördüncüyü de hazırlamıştım. 10'da 12 albümü. Ardından 2 tane maxi single şeklinde albüm yaptım. Totale baktığınızda 6 tane benim çalışmam var. Yani bugüne kadar Türkiye'ye sunmuş olduğum. Çalmış olduğum enstrümanist olarak, saksafonist olarak çaldığım 15-20 bir önceki aşama o. Yani Yeni Türkü'den önceki aşama. Yeni Türkü ile birlikte ilk iki albümde yer aldım. Vira Vira Rumeli Hisarı benim ilk iki albümümdür. Sonra kendi albümlerimi yaptım. Ama şimdi bu bestecilik dediğiniz zaman ilk albüm zamanında benim çok parçam vardı. Bunların içerisinden sevgili Gara Mafyan ve Halis Bütünley ile birlikte menajerliğimi yapan Yeni Türkü'nün bateristidir. İkimizi beraber 89-90 senesinde Altın Kelebek aldık. Yılın grubuyuz hatırlarsanız. Keza orada benim parçaların içerisinden seçilmiş ilk albümde çok parça var. Yani 10 tane parçanın 4 tanesi kadarı bana ait. Ben Anca Sen Yolcu Yalan var. Seninle Ölürüm var. Hadi Yine İyisin aslında başka bir parçaydı. Hadi Yine İyisin benim bulduğum bir kelimedir. Kelime çok önemli aslında. Ben o zaman farkında değildim tabii. Yani başka bir parça yapılmasına nasıl izin vermişim. O zaman tabii biraz da gençlik var. Bu konuları bilmiyordum. Ama sonrasında bu Covid'den kaynaklı 20 ay yaklaşık evde oturduk. 1,5 aylık bir boşluk var ama sonra tekrar müzik kapandı biliyorsunuz pandemi artınca. Tabii bunun dolayısıyla bu 20 aylık dönem zarfında şu ana kadar 282 tane beste ve söz yazdım. Bunlardan ortalama 150-160 tanesi sözü bestesi bitmiş vaziyette.
Ben tabii besteleri ve sözleri yaparken birçoğunu da birçok dostuma, arkadaşıma göre yaptım. Ne yalan söyleyeyim. Ben kendim okumak üzere değil. Kendime ayırdığım parçalar yaklaşık 40-50 tanesi kendime ayırdığım parça. Albüm olsaydı bugün 5 tane albüm hazırdı. Daha önceden de kalmış olan yaklaşık 15 kadar parçam var en az bitmiş olarak. Yani şu anda halihazırda elimde 70 tane kadar net, hani herkesin okuyabileceği tarzda parça var. Bu seferki ayrıcalık tabii ben hep kendi stilimde veya kendi okuduğuma yakın eserler üretirken rock'tan, Türk halk müziği esintilerinden, Türk sanat musikisi fantaziden tutun rock müziğine kadar, otantik Türk rock'tan yabancıya veya yabancı stildeki, yani İtalyanca, Fransızca, Rusça'ya, Amerika'ya uyabilecek, İngilizlere uyabilecek tarzda yaptığım besteler de var, sözlerini yazmadığım. Bunların tamamını değerlendirmek için de kendime yaklaşık bir 3-4 senelik zaman ayırdım. Gelecekte teker teker kendi potasında değerlendirip eriteceğim sanıyorum.
Evet. Ben aslına bakarsanız bir haber programı da hazırladığım için 1881 televizyonu aynı zamanda bir haber kanalı.
Evet.
Bu pandemide müzisyenlerin etkilenmesiyle ilgili olarak bu süreçte siz üretken bir süreç geçirmişsiniz belki ama neler yaşadı müzisyenler?
Hı hı.
Son olarak onu da alalım mı? Yani konserler uzun süre yapılamadı çünkü.
Tabii. Çok sıkıntılı ve sıkıcı bir dönem. Çünkü şöyle bir durum var ayrıca. Ülkemizde yangın çıkıyor. Müzisyenler ve şarkıcıların atmosferi, sanat camiası ve gece aleminde çalışan sektörel insanlar var. Hani belki hiç görünmüyor gibi olabilir ama 10-15 bin kişi bu işten ekmek yiyor. Yani MESAM'a ve MSG'ye kayıtlı belki 25 bin kişi var bu işten ekmek yiyen. Bu sektörün durmuş olması anlamına geliyor. Şimdi bir polisimize veya bir askerimize bir şey olduğunda veya doğal afet olduğunda ilk aa olur mu ne kadar ayıp şimdi bak bak bu kadar bizi işte böyle içimiz kan ağlarken veya gözümken olur mu canım diyorlar. İnsanların eğlence, dinlence, hüzünlenme veya kendisini birazcık böyle rahatlama şansı tanıyacak olan müziği, müzikal altyapıyı, sahne dünyasını ve her türlü mesela Covid'den dolayı sıkıştık. Sinemalara, tiyatrolara, konser salonlarına da gidemez olduk. Hadi gece olan çalışmaları es geçiyorum bir yandan. Ama şimdi şöyle düşünmek lazım. Bu işten ekmek yiyen bir insanı düşünün. Yani ben örneğin piyano çalıyorum. Ve piyano çalarak veya keman çalıyorum veya çalıyorum. Bu işten ekmek yediğim için benim enstrümanım var ve ben sesim varsa sesim var.
Biz icra edemediğimiz takdirde ne yapabiliriz? Yani ben ne kazanabilirim veya bir müzisyen başka ne yapabilir? Hani bir müzisyeni düşünebiliyor musunuz? Gidip de bir restoranda döner satabileceğini tahmin ediyorum. Ya da bir mağazaya girip de satış elemanı gibi yapabileceğini tahmin etmiyorum. Bu başka bir şey. Veya bir yere girip de işletmecilik ya da bir yerde çalışan müdür veya çalışan görevli olabileceğini düşünemiyorum. Çünkü bunlar başka işler. Yani her işin erbabı yapmalı işini. Bu olamayacağına göre enstrümanını satmış olan bir müzisyeni düşünün. Evine ekmek götüremeyip enstrümanı satmak zorunda kalması çok vahim bir durum, elzem bir durum ve sıkıntılı bir durum. Bu insanların yani tamam her şey kötü olabilir. Ama gördüğünüz gibi Ukrayna Savaşı'nda onlara moral vermek amacıyla piyanosunu oraya gidip orada piyano çalıyor müzisyen. Ve oradaki müzisyen piyanonun başına oturup çalıyor. Bu kültür başka bir anlayış. Bu bambaşka bir şey. Bu yadsınamayacak da bir gerçektir. Yani hayatın içerisinde ne kadar hüzün, gözyaşı olsa da bir yandan da eğlence ve moral bulunacak bir altyapı daha var. Bunu yabana atılmasının çok doğru olmadığını düşünüyorum. Ve benim gibi insanların da değerlendirilip kale alınması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü diğer türlü kesinlikle ve kesinlikle bu insanlar ekmeğiyle oynanmış, aç bırakılmış, çocuğunu yemek, ekmek kirasını ödeyemeyecek duruma getirilmiş oluyor. Bu çok elzem verici bir durum ve 20 ayda az bir zaman dilimi değil. Hangi borcunuzu, bankadan çektiğiniz hangi krediyi, hangi kiranızı, hangi araba taksitinizi veya yaşamak için gerekli olan çoluğunuzun, çocuğunuzun okul masrafıyla birlikte yiyeceğini, üstüne başına alacağını nasıl karşılarsınız bir düşünün şöyle, elinize vicdanınıza koysanız. Yani iyi ki ben ülkenin başkanı değilim. Yani başka şeyler olmalı diye düşünüyorum.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz. Bugün gerçekten çok yani çok yoğun olduğunuzu biliyorum bir kere öncelikle.
Rica ederim.
Bu yoğunlukta böyle 20 dakikada olsa böyle canlı yayınımıza bağlandınız ve çok büyük bir mutluluk duyduk.
Rica ederim.
Yenileyelim Elvedasız Şarkılar konseri var bugün saat 19.30'da Ahmet Adnan Saygun Kültür Merkezi'nde Göztepe'de ve Tayfun, İlhan Gencer, Kerem Cem, Toprak Sergen, Yeşim Salkım, Yonca Evcimik birçok isim orada olacaklar.
Evet. Kesinlikle. Fatih Erkoç, Yeşim Salkım, Bozkurt İlhan Gencer, Bora Gencer gibi.
Fatih Erkoç elbette İzmirlilerin çok sevdiği isimler.
Kesinlikle öyle. Bugünkü toprağın yerine Salih Güney ile Çiğdem Tunç var. Onu da parantez ekleyeyim. Tüm müzik severlerimizi Adnan Ahmet Saygın Gösteri Merkezi'nde buluşmak üzere bekliyor ve herkese sevgilerimi iletmek istiyorum. Kim var?
Çok teşekkür ederiz.
Evet, unuttuğum birileri daha olabilir bu arada. Şimdi aklıma gelenler.
Evet, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun, var olun. Görüşmek üzere, sevgiler.
İzmirlileri de Envelo'ya davet ediyorum. 23'te de Envelo'dayız Spora Gençlerle birlikte. Eğer bizi dinlemek isterlerse Envelo'da görüşmek üzere Alsancak'ta.
Evet. Tayfun Duygulu hem Envole'de hem Ahmet Adnan Saygun Kültür Merkezi'nde bugün efendim. İzmirliler çok yakından takip ediyor kendisini. Şimdilik 1881 televizyonu programı sağ olun.